Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah sağlık sıhhat versin. Bugün iki tane konudan bahsetmek istiyorum. Birincisi, esnaf bizim videolarımızı izlemezmiş, bize sitemde bulunuyor. İkinci elde neler oluyor? Neden esnaf sitemde bulunuyor? Bu konuya değineceğiz. İkinci eldeki daralmadan bahsedeceğim. İkincisi, hep birlikte CİMER'e şikayette bulunalım. Birçok arkadaşımız mağdur oluyor. Taksi çıkması, pert kayıtlı otomobillerle ilgili neler yapılır? Bu otomobilleri alan neden mağdur oluyor? Bu konudan bahsedeceğim. Sizden videomu izleyerek kanalıma abone olup bu videoyu başkalarının izlemesi için videoyu paylaşıp bana destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar ilk konudan başlayalım. Esnaf algı yapıyorsun. Abi otomobiller satılıyor. Otomobil fiyatları yukarıya çıkıyor. Otomobil almayın diyorsun ama otomobildeki hareketlilikten de bahsetmen lazım. Çünkü biz otomobil satamıyoruz. Bazı esnaf da şundan yakınıyor. Biz otomobil bulamıyoruz. Piyasada bir daralma var. Neden? Şimdi bunların hepsini size anlatayım arkadaşlar. Bakın, filo firmaları otomobil alımlarını geçen ay yapmışlardı ve piyasaya Ocak ve Şubat ayında ikinci el otomobilleri sunmuşlardı. Otomobil piyasasındaki daralma Mart ayında olacak diye de ben size söylemiştim. Şimdi ikinci el otomobil piyasasında karlılık oranı düştü. Nasıl bayilerin karlılık oranı düştüyse ikinci elde aynı karlılık oranı da düşmüş oldu. Çünkü otomobil fiyatları yukarıya doğru çıkmıyor. Çıkmadığı için de bu otomobilleri alan bir ayda sattığında ancak paranın vade karşısındaki maliyetini korumuş oluyor. Otomobil fiyatları yukarıya çıkmıyor dediğimde insanlar şundan bahsediyor. Abi bir ay önce bir milyona aldığım otomobili bir ay sonra bir milyon yirmi bin T L'ye alabiliyorum. Hani otomobillere zam gelmeyecekti demiştiniz. Arkadaşlar bakın, ben belki anlatırken telaffuzda bir yanlışlık olabilir. Otomobil fiyatları yukarıya çıkmayacak değil. Otomobil fiyatları yukarıya doğru çıkacak. Fakat enflasyon oranlarıyla diğer emtiaları karşılaştırdığımızda otomobilin fiyatları bir tık aşağıda kalıyor. Bu da hem paranın maliyet olarak baktığında değerini kaybettiriyor. Ayda bir tane otomobil sattığınızda para kendi maliyetini karşılıyordu. Fakat şimdi ayda iki otomobil satarak paranın maliyetini ancak karşılayabiliyorsunuz. Bizim anlatmak istediğimiz bu. Şu anda filo firmaları piyasaya iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört model araçları sürmüyor. Sadece kilometresi yüksek, değişeni boyası olan, yani hizmetini tamamlamış otomobilleri piyasaya sunuyor. Bunlar da ihale firmalarından satılıyor. Esnaf otomobil bulamayınca bu otomobilleri alıyor. Bu yüzden de ikinci el piyasasında bir daralma var. Kilometresi düşük, değişeni boyası az olan ve en mantıklı, en ucuz otomobil olan otomobiller şu anda satılıyor. Kar marjına baktığınızda, bir otomobili aldığınızda eğer alırken piyasanın altında yirmi otuz bin T L aşağıda alabiliyorsanız yirmi bin lira kar etmiş olursunuz. Çünkü aracın sigortası, aracın alım satımı, yani Araç sizde kaldığınızda ilana koyduğunuz paranın miktarı aracın maliyetinin üzerine yansımış oluyor. Bu da tahmin olarak bir aracı aldığınızda temizlikte vergisiydi, ıvırıydı, zıvırıydı bakarsanız on bin T L'ye aldığınızda size mal olmuş oluyor. Yani aracı aldığınız fiyatın üzerine on bin T L daha koymuş oluyorsunuz. Hiç kimse aracını ucuza vermek istemiyor. Arkadaşlar bakın, altın yukarıya doğru gidiyor. Dolar ya da euro ufak da olsa bir eğilim kazanmış durumda. Dünya geneline baktığınızda otomobil piyasasında bir kriz var. Yani bu kriz şu: elektrikli otomobillere, bataryalara yatırım yapmayan, altyapısı olmayan, bunlar olmadığı süre içerisinde hangi bayi, hangi firma ya da hangi otomobil firması olursa olsun gerçekten diğer bataryalara yatırım yapmış markalarla yarışma şansı yok. Çünkü ne kadar bataryaya yatırım yapmadıysanız sizin maliyetiniz o kadar yukarıya çıkmış oluyor. Bu yüzden de diğer otomobil firmalarıyla bir yarış ya da bir rekabet etme şansınız hiç olmuyor. Burada otomobil firmalarının yapacağı tek bir şey kaldı: birleşmek. Nasıl galericilerin zor durumda olduğu bir dönemde büyük firmalar küçük firmaları nasıl yuttuysa, yine market sektöründe büyük firmalar küçük bakkalları nasıl e, kapattırdıysa, nasıl zora soktuysa şu an otomobil devleri de bu zorluğun içindeler. İlerleyen günlerde bakın arkadaşlar, çok büyük kampanyalar olacak. Euro'da çok büyük artış olmazsa, bakın Euro'daki artışı pas geçerseniz oradaki artış otomobillere yansıyacaktır. Yansıdığında kampanyalarla bu e, yumuşatılarak araçların fiyatları üzerine gelecektir. Ben bunu sürekli anlatıyorum. Burada ikinci el piyasasına bu fiyatların yansıma şansı yok. Yani Euro'daki artışın sıfır otomobillere yansıdığı gibi ikinci eldeki otomobillere yansımıyor. Ay bazına baktığınızda bir milyon T L'lik otomobile on ile yirmi bin T L arasında fiyat farkı olmuş oluyor. Bu da paranın bir milyonda maliyetini ancak karşılıyor ve de karşılamıyor. Vadeye koyduğunuzda bir milyon T L otuz otuz beş bin T L para getirmiş oluyor. Altında e, ufak bir hareketlilik de daha yüksek olmuş oluyor. Şu an ikinci el piyasasındaki daralma, altında bir hareketlilik var. Kazanınca daha çok kazanma hırsı. Yine borsadaki düşüşler var. Borsada parası olan da otomobil almak istemiyor. Böyle giderse otomobil piyasası hep dalgalı olacaktır. İkinci elde otomobil satışları istenilen rakamlarda ve istenilen seviyede yukarıya doğru eğilim kazanmayacaktır. Bunu da bir kenara yazalım. Yani otomobil almak ikinci elde ihtiyaç değilse hala mantıklı değil. Hangi galerici arkadaş olursa olsun bana yazacak, çizecek, izlemiyorum, dinlemiyorum, yalan söylüyorsun, otomobil fiyatları çok artıyor dese de şu anda onlar bile otomobil bulamadığı halde ikinci elde otomobil fiyatları çok yukarıya çıkmıyor. Çok büyük bir talep yok arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci konuya. İkinci konuda ne dedik? Sarı sayfalara denetim şart. CİMER'e bu konuda hep birlikte şikayette bulunalım. Ben ilk şikayetimi yapmış oldum. Şimdi sarı sayfalarda ilanları şöyle bir karşılaştırıyorum. Taksi çıkması değil diyor. Bazısı taksi çıkması diyor. Diyor. Yine ağır hasar kayıtlı, pert kayıtlıdır diyor. Yani bu araçların normal şartlarda satılan otomobillerle aynı satılması benim aklıma, mantığıma, fikrime uymuyor. Neden mi? Birçok arkadaş aradı beni. Abi biz dolandırıldık. üç yıl oldu. Bizim aldığımız otomobiller taksi çıkması çıktı ya da e, aracım ağır hasarlı pert kayıtlıymış bilmiyordum. Şimdi arkadaşlar burada satıcı sizi kandırmış olabilir. Bunlar farklı kategorilerde satılmış olsaydı bunları siz yanlış ilan girme şansınız olmayacaktı. O zaman normal ilanlarla aynı yerde ilana girdiğinizde müşteriyi dolandırma, müşteriyi kandırma gibi bir husus olacaktı. Şimdi adam ilanların içine taksi çıkması ya da ağır hasar pert kayıtlı yazmazsa, siz de bu otomobili aldığınızda bu otomobile folyo kaplandıysa, daha sonra bu folyoları çıktıysa, siz de ya da ekspertiz firması da bilmediyse siz bu aracı satarken bunu öğrenmiş olacaksınız. İşte burada insanlar dolandırılmış oluyor. Siz de bu otomobili bir başkasına sattığınızda bu dolandırılma hikayesinin bir parçası olmuş oluyorsunuz. Sizden tek istirhamım, bakın sarı sayfalarda böyle bir denetimin olması, sarı sayfalarda ağır hasarlı araçların ayrı bir kategoride satılması, taksi çıkması araçların ayrı bir kategoride satılması gerekir. Bununla ilgili yazılarınızı, şikayetlerinizi CİMER'e bildirin. Böyle olursa hem taksi çıkması hem pert kayıtlı otomobiller daha ucuza satılacak. Çünkü biz onların pert kayıtlı ya da taksi çıkması olduğunu içindeki minicik rakamlardan ya da müşteriyi aradığınızda, satanı aradığınızda öğrenmeyeceksiniz. Kategorisinden öğrenmiş olacaksınız. O zaman fiyatlar da hem daha şeffaf, daha sade olmuş olacak. Bu konuda hepinizin desteğini bekliyorum. Siz de bu videoyu yayarak birçok arkadaşı bu konuda bilinçlendirip eğer bunu başarabilirsek gerçekten çok büyük bir iş başarmış oluruz ve sarı sayfalarda denetim olur. Taksi çıkması ağır hasarlı pert kayıtlı otomobiller artık normal otomobillerle birlikte satılmaz. Dünyanın hiçbir ülkesinde yok ağır hasarlı pert kayıtlı otomobil. Pert olmuş. Geçen böyle bir ilanla karşılaştım. Aracın fiyatı yedi yüz bin T L. Aracın ağır hasar pert kaydı yedi yüz elli bin T L. Yani aracın değerinden çok otomobilde hasar kaydı var. Yani bunu nasıl bir otomobilin normal otomobille aynı kategoride aynı ilanda yayınlanması bence mantıklı mı? Bu otomobilin bence hurdaya ayrılıp hurda olarak satılması gerekir. Bunun trafiğe hiç çıkmaması gerekir arkadaşlar. Ama ülkemizde böyle değil. Siz şasesi, airbagleri sağa sola oynanmış otomobili istediğiniz gibi onarıyorsunuz. Nerede onardığınız belli değil. Bazı araçlarda e, hasar kaydı, pert kaydı yok ve siz bu otomobili biniciden alırsanız e, pert kayıtsız, hasar kayıtsız bunun airbagleri değişmiş bir şekilde satma şansınız da olabiliyor. Bu da işin bir başka rengi. Bu tarz aracı almak daha da riskli. Bunlarda da bir cezai işlem olması gerekir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki konumuz vardı. Bunlardan bir tanesi bu kategorilere ayrılırsa ikinci el piyasasındaki fiyatlar ve otomobiller daha şeffaf hale gelecek. Daha rahat bir şekilde otomobil ayrımı yapıp taksi çıkması alıyorsak taksi çıkması bölümünden, yine ağır hasarlı pert, pert kayıtlı araçlar alıyorsak aynı kategoriden araştırma yapıp bunların olması gerekir. Yine ikinci el otomobil piyasasında bir daralma var. Filo firmaları şu anda normal kilometresi düşük, çok hasarı olmayan e, otomobilleri satışa sunmuyor. İkinci elde bir daralma var. Binici kısmında altı yüz yedi yüz bin T L altındaki otomobiller senetli satılıyor. Senetli satıldığı için bu kategoride bir problem yok. Buradaki satışlar normal bir şekilde seyrini devam ettiriyor ve buradaki fiyatların yukarıya çıkması söz konusu değil. E, buradaki fiyatlar zaten şişirilmiş, son noktayı buldu ama şu anda piyasada vadeler düşürülmüş olsa, ikinci ele ulaşım krediyle daha kolay olmuş olsa bin T L'nin üzerindeki araçların satışları daha hızlı olacaktır. Şu anda bir daralma söz konusu. Buradaki otomobillerin satışlarında bir durgunluk var. Siz otomobil almak için ihtiyacınız yoksa otomobil alır mısınız? Bunları yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizden tek istirhamım videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni yapıp paylaşarak daha çok kişinin ulaşmasına sağlayabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.